Avrupa Komisyonu tarafından hazırlanan Temiz Sanayi Mutabakatı belgesi 26 Şubat 2025 tarihinde Komisyon Başkanı Ursula von der Leyen tarafından açıklandı. Temiz Sanayi Mutabakatı Avrupa sanayisi için dekarbonizasyonu hem uygulanabilir hem de karlı hale getirmeyi amaçlıyor. Dekarbonizasyonu hızlandırmayı, döngüsel ekonomiyi teşvik etmeyi ve yeniden sanayileşmeyi desteklemeyi taahhüt ediyor. İklim hedeflerine dair uzun vadeli öngörülebilirlik sunarak şirketler için yatırım risklerini en aza indirmelerini sağlamayı hedefliyor. Temiz Sanayi Mutabakatı'nın AB menşeli temiz üretimi desteklemek amacıyla 100 milyar avronun üzerinde bir kaynağı harekete geçirmesi bekleniyor. Mutabakat esas olarak enerji yoğun sanayiler ve temiz enerji sektörleri olmak üzere birbirine bağlı iki sektöre odaklanıyor. Enerji yoğun sanayilerin yüksek enerji maliyetleri, adil olmayan küresel rekabet ve karmaşık düzenlemelerle başa çıkabilmeleri için acil desteğe ihtiyacı olduğu vurgulanıyor. Temiz teknoloji sektörünün sanayi dönüşümünün rekabetçiliğin ve dekarbonizasyonun itici gücü olacağının altı çiziliyor. Mutabakat hedefleri arasında AB içinde temiz ürün ve çözümlere olan talebin artması ve söz konusu ürünlerin yaygınlaşması da bulunuyor. Temiz Sanayi Mutabakatı, sınırlı kaynakların en verimli şekilde kullanılmasını sağlamak, kıt ham maddelere bağımlılık azaltmak ve dayanıklılığı arttırmak için döngüselliği önceliklendiriyor. Döngüsellik odağında daha sürdürülebilir ve rekabetçi bir sanayi modeli oluşturulması planlanıyor. Mutabakat kapsamında Avrupa Komisyonu'nun atacağı adımlar, Temiz Sanayi Mutabakatı devlet yardımı çerçevesinin kabul edilmesi, İnovasyon Fonu'nun güçlendirilmesi, sanayinin dekarbonizasyona yönelik bir banka kurulumunun önerilmesi, bu alanlardaki araştırma ve yeniliği teşvik etmek amacıyla Ufuk Avrupa kapsamında özel bir çağrı başlatılması ve temiz teknoloji, temiz ulaşım ve atık azaltımına yönelik yatırımları desteklemek amacıyla InvestEU'nun sağlayabileceği mali teminat miktarını arttırmak için InvestEU tüzüğünün değiştirilmesi şeklinde sıralanabilir. Komisyon bu hedeflere yönelik harekete geçti. Projelere yatırım için öngörülebilirlik sağlamak amacıyla Temiz Sanayi Mutabakatı özelinde bir devlet yardımları çerçevesinin Haziran 2025'e kadar oluşturulması için hazırlıklar yapılıyor. Çerçeve taslağına ilişkin kamu istişare tarihleri ise 11 Mart 25 Nisan 2025 olarak belirlendi.